Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba, Ceyhan Hayvan Pazarı'ndayız. Bugün pazarla ilgili güncel hayvan fiyatları, hayvan piyasasıyla ilgili hareketlilik var mı yok mu sizlerle paylaşacağım. Malum ara ara Ceyhan Hayvan Pazarı'ndan videolar paylaşıyoruz. Sevgili takipçilerim, abone sayımız 100 bine yaklaştı ama bir türlü bu 100 bin sayısını aşamıyoruz. O yüzden kanalımıza abone değilseniz abone olup bizlere destek verebilirsiniz. Yine kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız olabilir, yetiştiriciler olabilir. Onlara da kanalımıza abone olması yönünde önerebilirsiniz. Hadi birlikte pazarı gezelim. Selamun aleyküm amca. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor piyasa?
Vallahi iyi der piyasa.
Kardeş nasıl piyasa?
Vallahi çok şükür alıp satıyoruz işte.
Alıp satış var yani.
Var.
Fiyatlar nasıl? Piyasa nasıl?
Fiyatlar normal. Yeme göre normal yani.
Yem piyasasına göre, yem fiyatlarına göre
Ucuz. Ucuz. Yem fiyatına göre ucuz.
ucuz. Ucuz. Şimdi yem fiyatları yüksek olunca
Yani uğraşmaya, bakıma göre, işçiliğe göre, yem maliyetine göre hayvan yine ucuz. Her şey pahalı, hayvanlar yine ucuz.
evet, maalesef maalesef. Hayvancılığın en büyük handikapı bu.
Ya zaten şu durum ithal pozisyonda.
İthalı tetikliyor.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi insanlar artık ithaldan alıyor, besliyor.
Evet.
Uğraşmak istemiyor.
Evet. Dışarıdan geldiği için içeridekini boğuyor.
Evet. Sende hayvancılık var, böyle alım satım mı var?
Alım satım da var, damızlık koyunlarım da var. Evet.
Koyun piyasası herhalde biraz hareketli.
Biraz hareketli kurbandan dolayı erkek o da.
O da erkek fiyatları.
Dişi koyun yine evet.
Yine aşağılarda.
Piyasaya göre aşağıda yani.
O zaman dişi koyun almak daha mantıklı.
Evet. Erkeğe göre mantıklı. Erkek yüksek.
Değil mi? Şurada kurban var.
Evet.
Kurbanın havası gittikten sonra aşağı iner.
Aynen. Aynen. Aynen öyle abiciğim.
Hayırlısı inşallah abi. Şu hayvan sizin mi?
Sağ ol abi. Evet yani.
Ne kadar abi bunun fiyatı?
Buna 72 lira diyoruz abi.
Kısır, gebe.
Tohumlu gebe.
Kaç aylık gebe?
Aylık olarak yani 2 aylık falan.
Çok güzel bir hayvan maşallah. Bereketli olsun.
Sağ ol.
Meme yapısı güzel.
Evet.
Koltuk meme. Sarkık değil. Yine boynuz yok. Kendi mi yaptın?
Yok, kendi orijinalında şeylik var.
Orijinalinde mi?
Evet.
Doğumunda.
Evet. Bunlar klavel.
Boynuz.
Klavel işte dışarıdan gelen hayvanlar.
Oo, bu bir ara gelmişti araya.
Evet. Evet.
Ama iyi büyümüş, melezlenmiş mi bu?
Bu biraz daha büyük kısmı. İki çeşidi geldi onun.
Hı.
Biri ufak olan, biri böyle büyük olan.
Evet. Bu orijinali mi yoksa melezlenmiş hali mi?
Bu orijinal, melezlenmiş değil, bu orijinaldir.
Birebir
Birebir klaveller.
var mı yine, duruyor mu insanlarda klavyelelerden?
Bence hep bitti. Benim amcamda vardı Ahmet.
Hepsi. Tamer, tamam. Tamer abi de durmuyor o zaman. O da mı?
Yok, bitirdi o. Koyun var onda biraz şimdi.
Evet. Ama geldiğinde bu hayvanlar çok şeydi ya, böyle tutması zordu.
Biz burada yükleyene kadar benim elime, koluma, ayağıma, kafamıza kadar tekme sallıyor.
Allah Allah. Şimdi nasıl?
Şimdi uysallaştı. Amcam onları tarakla, şeyle alıştırdı yani.
Okşuya okşuya ama
Tabii. Süt bunun az olur ama yağ oranı yüksek.
yağ oranı yüksek olur değil mi?
Evet. Yoğurdu falan çok iyi olur.
Evet, çok güzel bir hayvan ya.
Yaylım hayvanı, doğa hayvanı, mera hayvanı.
Mera hayvanı. Evet.
Etçil zaten ya.
Et yönünde.
Evet.
Cüneyt merhaba kardeş.
Merhaba. Ahmet abi nasılsın?
Nasıl gidiyor? Vallahi iyilik dostum ya. Şu hayvana hayran kaldım da.
Abi limuzin 10 numara.
Bak limuzin dedi bu da.
Limuzin abi.
Yok, klavel bu.
He?
Klavel.
Klavel bu.
Ya işte bizim şeyde bizde şimdi isim sabit.
Benziyor.
Değişiyor.
Ama limuzine çok benziyor. Şimdi hakikaten bu klaveli bilmeyen
Benziyor abi. He. Bilmeyen adam sizi.
Klavelin iki çeşidi var.
Şimdi gel de bunu
Bak amcama ufak olan düştü.
bu büyük.
köylüye klavel diye anlat.
Mümkün değil.
Anlat abi. Ama limuzin dersen tek kelime abi.
Ben de başta limuzin zannettim ama.
He, limuzin abi.
Ama bilen adam klavel olduğunu söyledi. Klaveller biraz daha aslında ufak olur.
Klaveller iki çeşidi var.
Evet.
Klavel büyük.
Allah biliyorum ben klavel bilmiyorum abi.
Ahmet abi nasılsın?
Yurt dışından geldi bunlar.
Merhaba Ahmet abi, ne yapıyorsun?
Nasılsın abi? Teşekkür.
Nasıl gidiyor?
Vallahi abi ticaret.
Nasıl pazar durumu?
Vallahi pazar biraz yüksek Ahmet abi.
Fiyat alışveriş kısıtlı mı yine?
Alışveriş kısıtlı. Biraz durgun aynen.
Neden?
İnsanlar korkuyor yani yükseldikçe alamıyor, şey yapıyor. Piyasanın oturmasını bekliyor.
Ya da besleyebilir miyiz acaba?
Abi beslenir ama yarın ne olacağı belli değil.
Besler abi.
Yarın ne olacağı belli değil.
Abi giriş var çıkış da var.
Birden yükselişten kork.
Evet, ani yükselişler tehlikeli.
Aynen abi, şirket şu anda kendi malını kesiyor. İnsanlar ondan korkuyor Ahmet abi. Şimdi birden yükselme oldu ya.
Evet. Evet.
Şirket diyor malını kesiyor mantıken diyor. Şirket malı bir kesti mi piyasaya geri çekiyor.
Geri çekiyor.
Çünkü abi anormal bir durum değil. Bir günde 30-40 milyon koyamaz üstüne.
Ama et fiyatı 300'e mi gelmiş?
310.
300'de mi geçti?
285 milyon yek kesiyorlar. 300 milyon lira.
Allah Allah.
Yani bunun ne sonucu ne biliyor musun abi Ahmet abi?
İthal gelmesine rağmen o bile durdurmuyor.
Abi ne oluyor biliyor musun? Damızlık inek kalmayacak. Her millet Türk ineği bıçağı vuruyor. Abi 65 istiyorum adam almıyor götürüp kesiyorum 65 tutuyor.
Yani kestiğinde daha fazla tutuyor damızlık fiyatından.
Daha fazla.
Sütlü yine kesiliyor abi.
İşin sonu daha kötü. Hayırlı işler.
Sıkıntılı bir durum. Hadi eyvallah.
Nasıl?
Dostum teşekkür ederiz.
Nasıl bir şey değil abi. Kolay gelsin.
Yani durum aslında özetlendi.
Nasıl iyi? İyi mi bu durum? Sütlü inek kesime gidiyor diyor. İyi bir durum mu?
Özetlendi durum. Durumu özetledi arkadaşımız.
Evet. Evet.
Bir zaman yine böyle olmuştu.
Evet abi.
Böyle insanlar hayvanları kesti kesti. Dışarıdan ithal hayvan getirdiler getirdiler. Çözüm olmadı.
Evet. Olmadı.
Bak ithal hayvanlar getiriliyor.
Olmayacak da.
Epeydir getiriliyor.
İlla biz üreteceğiz abi.
Fiyat yine yükselmeye başlamış.
Maliyeti düşürecek, illa biz yetiştireceğiz.
Kesinlikle bu üretimi Türkiye'de yapmadıktan sonra taşıma suyla değirmen dönmez.
Dönmez. Aynen dönmez.
Atalarımızın söylediği boşa değil. 2 hafta önce yine video çekmiştim. Buradan söylemiştim. İnsanlar hayvan kesmeye başladı. 2 hafta önceki videomda bu fiyatları yukarıya doğru tetikler demiştim.
Türkiye'yi entegre çiftlikler kurtarmaz.
Evet.
Yine köylü kurtarır.
Bak yine aynı şeyi söyledik. O zaman da söyledim. Türkiye hayvancılığın %80'ini 3-5 hayvan yapan aile işletmeleridir.
Aile işletmesi kaldırır.
Eğer bu aile işletmeleri de bırakırsa ne olur? Kriz olur.
Kriz de oluyor.
Yeni nesil
Yapmıyor bu işi.
maalesef yapmıyor. Eski nesil de ölüyor.
Niye yapsın ki abi? Biz eskiyik diye yapıyor.
İşte eski nesil bunun içinde doğmuş.
Doğduk diye biz yapıyoruz.
Yapacak artık başka bir şeyi yok.
Niye yapsın ki? Adam bakıyor yem maliyeti yüksek.
Evet.
Anlamıyor bir de.
Anlamıyor. Yeni nesil zaten anlamıyor.
Girmiyor yani. Anlamıyor.
Girse bile bir yıl içinde boyunun ölçüsünü alıyor.
Evet. Aynen öyle abi.
Hayırlısı inşallah ya.
Kolay gelsin abi.
Yine bu işi kendi içimizde çözeceğiz.
Evet, aynen öyle. Kolay gelsin abi.
Eyvallah.
Tamam, keşkekler bizim ocakta böyle kaç tane var?
10-12 tane var ya.
Tamam. Bu abi şöyle sıkıntı yok.
Kaç tane gebe, kaç tane
Kaç tane gebeyse hepsini alıyor.
Ahmet, bunlar kimin bu hayvanlar?
Abi o eyvah abi.
o benim Mehmet abi.
Abi ne kadar piyasası bunların?
Valla 100-110 liraya gidiyor ya.
Şu ortadaki
110 lira falan gidiyor.
110 bin civarındaki. Gebe mi?
Gebe gebe.
Abi.
Gebe.
Kaç tane gebe onu teyze bilmiyorum. Hoştan da bak. Mehmet Esnaf bizim hocam. 10 kilosu var.
Evet arkadaşlar. Pazar dağılıyor. Biraz geç kalmışız. Ama fiyatlar ortada. Piyasa ortada. Farklı ırklar var. Montofon. Klavyeli gördünüz.
Yine burada bir simental var. Necmettin Bey merhaba.
Merhaba Ahmet, hoş geldin.
Ne yaptınız, ne ettiniz, nasıl gidiyor?
İyiyim baba, sağ ol. Sen ne yapıyorsun? İyi baba vallahi, ne yap?
Nasıl bu hafta?
İyi abi, aldık sattık yeter, Allah bereket versin.
Çok hızlı pazar bugün kapandı ya.
Vallahi hızlı abi ya. Çok. Sen geç geldiniz. Deniz biraz erken geldi.
Ben biraz geç geldim ya.
Sen geç geldin, hayvan kalmadı abi. Aldık abi birkaç tane.
Hayvan kalmadı.
O orada var.
Nasıl piyasa nasıldı bu hafta?
İyi abi ya. Normal, güzel.
Yükseliş mi var?
Yok abi ya, yükselişim yok, düşüş de yok.
Düşüş mü? Et fiyatı yükselmiş.
Et yükseldi de bizim ineğe etkilemiyor. Süt ucuz. Süt ucuz oldu mu?
Ya süt.
Aa kardeş.
Pahalı
Dev gibi inek aldık. Kaç para abi ya?
Evet.
Ha dev gibi akbaş gel doğuracak.
Doğuracak mı?
He, bir aydan düşmüştür.
Ne kadar abi bu şimdi?
Abi bizde yalan dolan yok. Aldığımız parayı söyleriz. Biz bu devi 110 liraya aldık abi.
110 bin liraya.
He, ikinciyi doğuracak.
Maşallah güzel.
Biz kendimiz 110'a aldık abi. Götüreceğiz. Bizim doğuya götüreceğiz abi.
Koltuk meme.
Şu Chevrolet'i de aldık he, biz aldık.
Doğuya mı gidecek? Bu ne kadar abi?
Vallahi Chevrolet'i 95'e aldık. 100 lira veriyordu arkadaşlar. Haftaya parası vermediler. Biz 95'e peşin aldık. Harika bir hayvan abi.
Şimdi damızlığa mı satmak para kazandırır, ete mi satmak?
Ya abi şimdi insanlar ineklerini kesiyor süt ucuz diye. Gerçekten ben gördüm mezbahalarda
Maalesef, maalesef, maalesef. Sıraya girmişler.
ya abi inek kesilmez ya. Yani anneyi kaybettikten sonra bu iş biter abi yani.
Kesinlikle biter.
Evet. Şu inek 330-340 kilo et var abim üstünde.
Evet.
280 liraya bu inek kessen 100 milyara yakın zaten parayı. İçindeki yavru 15 yani şu süt ineğe et parasına gidiyor artık yani. Öyle söyleyeyim yani, günah ya. Ha bu danalar satıldı abi bugün 70 bin liraya. Şu ala erkek danalar, şu dişi mandafanlar satıldı 70 liraya.
Kaça?
Çifti 70 lira abi, tanesi 35'er lira.
Çifti. Tamam, öyle diyelim.
Ha bu mandafonlar da 35'er lira. Biz aldık, ufak bir ekmeğimizi bulduk mu vereceğiz abi.
Evet. Abi şimdi köylü hayvanlarını satarsa tekrardan hayvan alması çok zor.
Abi bu ülkede bak biz, abi bak biz yem de satıyoruz. Dün akşam bir toklu yemine, ya toklu canlı kilo 10 lira oynadı, 5 lira oynadı. Ya bir hafta içinde hemen fabrikacı ne oynadı? Toklu. Canlı kilo kuzu oynadı.
Ben şunu anlamıyorum abi.
Hemen zam yapıyorlar.
Bu adamların yukarıda eli mi var? Fiyatın yükseleceğini biliyor mu?
Vallahi abi biliyorlar işte, piyasadalar.
Bir hafta içinde fiyat yükselmeden önce yükseltiyorlar.
Ya abi bak 10 gün evvel 130 liraya ben koyun alıyordum.
Evet.
Ben dün 147 liraya koyun aldım abim. Yani biz kesimciyiz abi he.
10 gün içerisinde.
Ya 10 gün içinde yani 17 lira fark edi. Yani 10 gün içinde Türkiye'de et 20 günde %40 %50 arttı.
Ne oldu da evet ne değişti?
Yani şunu söyleyeyim kardeş, her gün söylüyor ama kimlere söylüyorum boş.
Köyde yaşayacak insan kalmadı.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Yani boş ver, insanın köyde olmadıktan sonra hayvanı şehirli mi besleyecek?
Ben de onu diyorum.
Apartmandan mı besleyecek yani? Bu kadar basit.
Yani bugün Türkiye hayvancılığı değil, dünya hayvancılığının %80'ini besleyen bu aile işletmeleri, aileler.
Ya. Tabii küçük işletmeler çok önemli abim.
Küçük işletmeler.
İkincisi bak artık biz mısır ekmiyoruz arkadaşlar. Ben çiftçilik de yapıyorum. Benim kendi arazim de var Allah'a çok şükür.
Evet.
Ben regras ot ektim arkadaşlar. 2 yıldır ben mısır çok az ekiyorum. Bu yıl mısır da yok. Bakıyorsun abi, mısırı köylüden 6 liraya aldılar. Şimdi süt yemine koyuyor adam 10 liraya satıyor. Ya 4 lira maliyet mi biner bir yemeğe kırdığında?
Evet. Evet. Evet.
Abi ben hazır yem kullanmıyorum zaten çok şükür. Dışarıdan hayvan istediği kadar getir getir getir. Ne oluyor? Bizim bu iç piyasadaki çiftçi bitiyor.
Evet.
Hayvancı bitiyor. Ondan sonra diyorlar ki ya et yükseldi. Ya kardeşim köyleri bırakıp da gidip asgari ücrete çalışmaya başladı herkes sigortası için.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu ülkede hayvancılık yapan adamları devlet sigortalasın ya.
Bir şekilde onu orada tutsun.
Yani 5000 lira sigorta ücreti almayıp da köylüden 2 lira alsın. Yarısını kendi karşılasın.
Evet.
Hayvancılık yap desin. Krediyi gerçekten hayvancılık yapanlara versinler ya.
Aynen.
Çoğu günün büyük çiftlik sahipleri ya doktordur, ya hakimdir, ya savcıdır, ya devlet memurudur. Hayvancılık yaptılar. Şimdi bütün çiftlikler boş. Niye boş kardeşim? Bu arazi tarım arazisiydi. Bunu çiftlik yaptın.
Evet, evet, evet.
Hayvancılık yapmayan adama kredi verme hemşerim. Geriye dönük soy kütüğüne bak.
Bak.
İşletmesi kaç yıl önceden var.
O da önemli.
İşletmesinde hareket ne kadar var, çıkış ne kadar var. Bu adam gerçekten bu sütü işi yapıyor mu, besiyi yapıyor mu? Yok, hemen iki memur, iki imza, güle güle kredi. Abi böyle bir mantıkla yaşamasınlar, yeter artık ya. Şimdi biz hayvan Güneydoğu'ya götürüp hayvan kesiyoruz ya. Buradan Siirt'e geçi götürüp kestik. Vallahi yok abi ya. Yani açık açık söyleyeyim, buradan Siirt'e geçi götürüp kesiyoruz.
Allah Allah.
Mardin'e kuzuyla geçi götürüp kesiyoruz. Dünya ters. Arkadaşım bu inekler Siverek'e gidecek.
Evet.
Pazartesi, pazar günü Allah'ın izniyle ben yükleyeceğim, göndereceğim yani. Bu kadar yani şey etmenin bir anlamı yok. Güneydoğu ya da buradan hayvan götüreceğim ben. Ha, dünya kadar orada kuzulu koyun var abi. Alan yok, yüzüne bakan yok. 9 lira kuzusuyla yüzüne bakan yok Ahmet'im. Aynen öyle abi.
Hayırlısı abi. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Evet. Sevgili arkadaşlar, sevgili takipçiler. Gördüğünüz gibi 2 hafta önce yine bir hayvan pazarı videosunda hatırlıyorsanız bu aile işletmeleri Türkiye hayvancılığın değil, aynı zamanda dünya hayvancılığının kalbi. Yani her zaman işliyoruz bu konuyu. Bu aileler dünyayı doyuruyor. Yani neredeyse %80'i hayvancılığın bu aileler tarafından yapılıyor. Ve hayvan sayısı da bunlar tarafından sağlanıyor. Bu aile işletmeleri tarafından.
Bu aile işletmeleri bu hayvanlarını satmaya bir daha başlarsa tekrar yerine koyamaz. Çünkü bir hayvan fiyatını görüyorsunuz. 100 bin olmuş, 150 bin olmuş. Şimdi bir aile, köy ortamındaki bir aile bu hayvanı tekrar alabilir mi arkadaşlar? Mümkün mü? Mümkün değil. O yüzden bu ailelerin, köydeki bu insanların, hayvancılıkla uğraşan bu köylülerin bu hayvancılığı bırakmaması gerekiyor. Bırakmaması yönünde burada kim artık ön plana geçecek bilmiyorum ama herkes elinden geleni yapması gerekiyor. Çünkü bu satılan inekler bu aileler tarafından maalesef tekrar alınamayacak. Çünkü onu alma güçleri, peki alacak paraları olmayacak. O yüzden bizim ne yapmamız gerekiyor? Bu hayvancılığın bu aile işletmelerinde devam etmesini sağlamamız gerekiyor. Yoksa aksi halde bu şekilde fiyatlar zıplayacak arkadaşlar. 2 hafta önce yine söylemiştim. Bu hayvanlar kesilmeye başlarsa önünü kimse alamaz. Çünkü insan sonuçta aileler evine köyde bir ekmek götürmek için mücadele yapıyor. Eğer bu hayvandan, bu hayvancılıktan zarar etmeye başlar, para kazanamaz, yem fiyatlarını ödeyemezse bu hayvanları satarlar. Yine söyledik, yeni nesil köylerde hayvancılık yapmıyor. Çünkü yapmama nedenleri var. Aile tipi hayvancılık modelinde aile bireylerinin hayvancılık yapabilmesi için o hayvan sayısının bir defa minimum 20 adet üzerine çıkması gerekiyor. Yani 20 adetin üzerine çıkması gerekiyor. Bizim genelde ailelerimizde şu an maalesef 3 tane 5 tane hayvan var. Hayvan kaldı. Yani bu aile tipi işletmeciliği de bizim biraz hayvan sayısını yükseltmemiz gerekiyor. O ailedeki bireyleri besleyebilmesi için, o ailedeki bireylerin o işletmede kalabilmesi için, gitmemesi için. Burada da bir çalışma yapmamız gerekiyor. Yeni nesil hayvancılığa başlamıyor. Eski nesil maalesef arkadaşlar yaşlar ilerliyor. Nihayetinde insanın bir ölümü var. İnsan o aile tipindeki o işletmeyi sürdüren aile bireyi ölünce de oradaki hayvancılık kapanıyor. İşte bunları çözmemiz gerekiyor. Bu sorunları gidermemiz gerekiyor. Bir şekilde aile işletmelerini tekrar yapılandırıp tekrar para kazanabilir hale o insanları getirmemiz gerekiyor. Burada artık açık çek mi verilir devletimiz tarafından? Desteklenir mi? Az önce yine Necmettin kardeşimiz söyledi. Aile bireylerinin en büyük Dışarıda iş aramasının sebepleri sigorta arkadaşlar. Bu sigorta konusunda aile desteklenirse ne bileyim %50'si hibe verilir, bir şekilde desteklenirse belki de o aile bireyleri sigorta için dışarıya gitmek zorunda kalmaz. Yem fiyatlarının artışından bahsettik. Tabii ki enflasyon yem fiyatlarını da etkiliyor. Bir defa köylümüz kendi hayvanını kendisi beslemesi gerekiyor. Yani bir şekilde meradan faydalanması gerekiyor, hayvanını yayması gerekiyor, dışarıdan ot getirip önüne vermesi gerekiyor. Yem fiyatlarını düşürmesi gerekiyor. Hani aile tipi işletmecilik yapan köylerimizde ufak tefek araziler olan yetiştiriciler var. İşte bunlara bu tür verimli kaba yemlerin ekilmesi gerekiyor. Bu konuda arkadaşlar birkaç yıldır maralfalfa bitkisini anlatıyoruz. Maralfalfa bitkisi gerçekten de bu konuda hala istenen seviyede üretimi yapılmadı. Ama insanlar yeni yeni artık bu bitkiye doğru yöneliyor. Bir tane veteriner hekim arkadaşımız var. Onunla ilgili kendisiyle röportaj yapacağız. Bu bitkiyi kendisine vermiştim. Kendisi bu bitkiyi biraz çoğalttı. Hayvanlarına da yedirmeye başladı. Gerçekten de kendisi söylediği şu: Ahmet, ben hayvancılığı bırakmayı düşünüyordum. Kendisi aynı zamanda veteriner hekim ve hayvancılık yapıyor. Hayvancılığı bırakmayı düşünüyordum. Ama hayvanlarıma bu bitkiyi yedirdikten sonra gerçekten de bitkinin faydası olduğunu görünce, bir de bitkinin verimli olduğunu görünce şu an tekrar hayvancılık yapmaya karar verdim. Bir söylediği bana mısır sılajının bittiği, sonrasından maralfalfa sılajına başladığında böyle kafamda soru işareti vardı. Acaba verim düşer mi? Sütüm düşer mi? Maralfalfa sılajı yedirmeye başladıktan sonra veriminde herhangi bir düşüşün olmadığını, hayvanlarda herhangi bir süt veriminde aşağı inişin olmadığını görünce çok sevindiğini söyledi. İnşallah kendisiyle de bir röportaj yaparız. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü videomu tamamlıyorum. Sizden bir isteğim var. Kanalımız 100.000 barajına geldi, abone sayısına geldi. Fakat bir türlü istediğimiz oranda bu abone sayımızı arttıramıyoruz. O yüzden sizden desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilir. Yine sağınızda, solunuzda, çevrenizde arkadaşlarınızı kanalımıza yönlendirip onların da videolarımızdan faydalanmasını sağlayabilirsiniz.
Yine videolara beğeni atmak, yorum atmak, bir nokta dahi yorum atmak çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz bu teknoloji böyle bir şey. Yapay zeka kullanıyor bu teknoloji. Videolar ne kadar çok beğeni ve izlenme, yorum alırsa o kadar çok öneriliyor. Evet. Tekrardan sevgiler, saygılar. Rabbim herkese bol, bereketli, kazançlı bir gün nasip etsin, hafta nasip etsin, ay nasip etsin. Buradan yetiştiricilerimize de tekrardan söylüyorum. Kesinlikle hayvanlarınıza sahip olun. Hayvanlarınızı satmayın. Dün bir yetiştiricim uzun süreden sonra yaklaşık bir 3 yıl 5 yıl sonradan sonra bir buzağı alaraktan tekrardan hayvancılığa başlamış. Bir buzağı almış. Neden inek almadın dediğimde Ahmet Bey inek fiyatları çok yüksek. Alma imkanımız yoktu. Bir inek alacağımız fiyata 3 tane şu şekilde dana aldık. Ve onları büyüteceğiz. İnek yapacağız, doğurtturacağız. Tekrardan hayvancılığa başlayacağız dedi. Ben de tekrar söylüyorum. Kesinlikle bir inek dahi olsa evde bir tohumluk bırakın. Kesinlikle satmayın arkadaşlar. Yani tekrardan almak zor. Biliyorum yem fiyatları yüksek ama 3 tane 5 tane inek besleyen hayvan besleyen yetiştiricimiz de artık sağda solda her yerde ot var. Hayvanlarını yaysın. Ot getirsin. Ben kendi ailemden, kendi anne babamdan hala köye gittiğimizde sağdan soldan gidiyoruz traktörle ot getiriyoruz hayvanlara arkadaşlar. O yüzden hayvanlarınıza sahip olun. Sonuçta bunun gıdasını da almak zor. Köyde maalesef artık yumurta satılıyor, süt satılıyor, peynir satılıyor. Birkaç yıl öncesinde videolarımızda bu konudan bahsediyor. Gün gelecek köylerde süt satılacak, gün gelecek yumurta satılacak diyorduk ama çok erken geldi bu. O yüzden hayvanlarınıza sahip olun. Sonuçta bununla aile bireylerinizi besliyorsunuz. Sadece para kazanma değil, bununla aile bireylerinizi kendiniz besleniyorsunuz. Dışarıdan et almak, süt almak böyle organik, temiz, kendi beslediğiniz hayvanların sütü gibi olmaz. Fabrika sütleri. Evet, tekrardan yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, kendinize iyi bakın.